Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ege. Şimdi oyun serisinde ne yapacağımı tam olarak açıklayayım. Bu oyun serisinde Red Dead Redemption iki oynayacağız. Red Dead Redemption ikiyi zaten bilmeyen yoktur. Yani ya bu oyun bana göre dünyanın en iyi oyunlarından biri. Bir tanesi. Yani zaten şu an Türkçe yama olduğu için görevleri falan yaparken anlayacaksınız. Onun için Türkçe yama kurdum arkadaşlar. Hemen oyuna başlayalım abi. Böyle burada benim atım var. Atımın adı hemen göstereyim. Ben arkadaşlar şu an Red Dead Online oynayacağız. Hani böyle hikaye modu çok sevmiyorum. Burada Karabaş var arkadaşlar. Adını Karabaş koydum. Bu şekilde bir okşayalım. Şimdi arkadaşlar Karabaş Arap atı. Arap atları da pahalı olduğu için bayağı bir biriktirmek zorunda kaldım. Onun için yani bayağı bir görev yapmak zorunda kaldım. Şu an ne kadar param var hemen bakıyorum. Şu an doksan dokuz dolarım var. Harcadım bayağı. Şunları aldım, bakın göstereyim. Şunlar. Hepsini aldım. Bunları aldım. At uyarıcı aldım. Evet, devam edelim. Şu an Saint Denis'e gideceğiz. Saint Denis'e bir gidelim. Çünkü yani burası ne bura bilmiyorum da. Burası işte atıyorum. Ne küçük küçük bir yerse burası. Bura bir yani mahalle ise şurası İstanbul, yani öyle bir şey. Ya ona onunla o şekilde andırabiliriz bunu. Hemen ben şuraya tane şuraya gideyim. Şimdi ilk başta yapacağım şey görev yapmak olacak. Ya da arkadaşlar bir fotoğrafımızı çekelim ilk başta. Ne bileyim işte öyle bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Abi ben devam ediyorum. Evet, şuradan devam edelim. E, fark ettiniz mi bilmiyorum ama benim ee, tabancam altın, yani şöyle altın kaplama yaptırdım. Ne bileyim, o bayağı da iyi tabanca. Şöyle sıkayım. İnşallah sesimi oyundan daha fazla <laughs> duyuyorsunuzdur yani, yapacak bir şey yok eğer öyle olmazsa. Şöyle abi oyunumuz var, hatta şu şekilde. First person bu bu. Aynen galiba first person deniyor. Şöyle bakın. Mermiyi reload edelim. Çok iyi abi ya. Aşırı iyi yani şu an. Abi first person'da görmek zor ama şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar şunu her yerde herkes biliyordur yani. İneyim bakın göstereceğim. Bu benim eski tabancam, bakın. Silaha odaklanın olabildiğince. Evet, skill'i gördünüz mü arkadaşlar? Acayip bir skill yani. Şu an benden iyi bir revolver alalım. Ve devam edelim. Burası Rhodes arkadaşlar. Görev almak için gelmiştim. Aklıma bir anda ben neden bunu videosu çekmiyorum geldi. Ve daha yeni de yeni bilgisayar aldım. Yeni de yeni bilgisayar aldım demek de biraz garip oluyor. Daha yeni bilgisayar aldım. Ee, bilgisayarımı da söylemek Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu an bayağı iyi görmeniz lazım oyunumu. Çünkü şu an bu videoyu R T X beş bin doksan ile çekiyorum. Bayağı da iyi bir bilgisayar. Yani bir tık pahalı olsa da performans açısından yani hayal edebileceğinizden de üstün yani. Ben ilk başta dedim bir şeydir falan dedim. İlk aldığımda tabii tabii ayarlama yapmamıştım. Eski ayarlarla duruyordu. Yaptım şimdi ayarları, öyle bir akıcı oldu ki. Ve şu an Saint Denis'e doğru gidiyoruz galiba. Berbere gidiyoruz ya. Şu silahı da koyayım, garip görünüyor. Ben şöyle devam edelim. Şapkamız da bu benim skinim bu arada. Tam skinimi gösteremedim. Ve güneş adam gibi doğsun. Yani doğsun değil yani güneş çıksın adam gibi ışık olsun, size göstereceğim. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız ki ben çok seviyorum bu seri yani R D R iki yani bayağı iyi bir oyun, çok seviyorum, hep oynarım. Şöyle bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız adam gibi videoyu durduracaksın şu an. Sana söylüyorum. Ayrıca atım öldü. Adam gibi videoyu durduracaksın. Bak. Beni dinle. Onu yapamıyorum. Adam gibi yapamıyorum. Bak şimdi. Beni dinleyeceksin. Şu an videoyu durduracaksın. Ve bana like atacaksın. Atıma vuruyordum yanlışlıkla. İki saniye abi. Şık şık. Bu kadar ya. Durdur abi. Hemen durdurmana bile gerek yok. Bir tane tıkla. Allah. Ben tıkladım yanlışlıkla. Bir tane tıklayacaksın abi. Like'ını atacaksın. Subscribe. A, a, ne subscribe? Bu aralar İngilizce çok fena konuşuyorum.
Day bir. İngilizce bilmeyenler için gün bir demek. <laughs> Birinci gün demek yani. <gasps> İngilizce ya.
Abone olacaksın, bitireceksin. Bu kadar. Yani bu yani algoritma yani. Bu, YouTube mesela şu şekilde. Sen videoyu beğendin. O video yani bildirimleri de açabilirsiniz tabii. Açmak zorunda değilsiniz eğer beğenmiyorsanız. Şu şekilde eğer bu serinin bölümlerini kaçırmamak istemiyorsanız, kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açın gitsin yani. Şu an geldik galiba. Bir berbere gidelim diyorum. Berber şurada galiba. Bakayım. French Laundry diye. Berber diye. Burası.
Welcome. Please, take a seat.
Berbere geldik abi. Please take a seat dedi. Geldik abi. Bu ne? Niye böyle derlemişim? <laughs> Çok saçma duruyorum. Kötü duruyorum. Anız. Anız yok desek. Abi anız. Anız ne? Anız olmasın abi.
Ne çok garip durdum böyle de ama. Diş. Dişlerime bak oğlum.
Lan bok mu yedim?
Ay dişlerime bak ya. Hödük ne? Hödük. Göster bakayım. Ne var? Neyse bu emekli dişi iyi abi, böyle dursun. Anızımız zaten şey yaptık. Sakalımız. Walrus kötü abi. Meyhaneci iyiymiş lan bu. Bakayım bir rengine. Abi bu iyiymiş ya. Satın alalım abi ya. Şimdi saç. Bu ne ya? Asker tıraşı. Arkaya tarayık. Şimdi abi ben uzun uzun saç yapmak istiyorum. Çok güzel. Şöyle rengini de adam gibi şey yapalım. Erkek gibi böyle. Üf.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan?
Abi bu kötü. Değil, şu iyiymiş ya. Ben bunu beğendim. Bu renk. Ne ne bu? Şimdi siyah olsa ben de şöyle iyi. Bakayım. Ama aralarda hafif açık bu. Çok siyah olmasın bence de, neyse abi erkek adam.
Well, you won't believe this, but a lady came in with a poodle the other day. I said, I'm a good barber, but I gotta draw the line somewhere.
Ne? Ne diyor? Pudul falan diyor oğlum bu. Pudulla gelmiş.
So,
Abi satın aldık. Güzel oldu bence. Çıkalım abi bir diş hekimliği anız abi olsa anız olsun abi ya. Anız olsun da para verdik gene yani, mal mıyız neyiz?
you got it.
Ne? Dur artar. Bu uzun arkaya bu şekilde var mıydı da ben almadım? Niye almadım? Lan aldım mı ben bunu? Niye aldım? Niye aldım abi? Dalgalı bu. Omuzda dalgalı bu. Alamıyoruz zaten. Alamıyoruz, alamıyoruz. Çok pahalı bunlar ya. Şundan al abi gitsin ya. Paramız da gitti. İki kere satın aldık abi ya.
Cowpoke in here a few weeks back. Had to trim bugs out of his hair and beard.
Abi çok fena iyi olduk ya.
Ugh.
Of.
Disgusting.
Ne? Disgusting mi? Oğlum bak. Sen benim atımın. Bak oğlum bak. Seni var ya.
All right, you know where I am.
Bak var ya seni bir döverim var ya bak. Seni bir salça yaparım. Adamım. Neyse biraz raconumuzu da kestik, hemen devam edelim. Abi şöyle bir görev yapalım istiyorum ben. Görev yapalım abi, güzel olur.
Nasip de varsa.
Yani zaten online hemen yani G T A gibi, G T A'nın bir tek eskisi gibi. G T A'da belki oynarız da G T A yani çok şey yapmıyor beni. Ben ah Oynarız belki ileride ya. Ama şu an değil yani. Ya da, ya da bilim oynarız belki. Bu G T A'nın Red Dead Online G T A'nın yani eskide geçen hali gibi bir şey.
Cold out, huh?
E bu adam, bu arkadaş da galiba Anthony Foreman.
You know, you are gaining some renown.
Bundan bir sürü var. Bakın şöyle mesela göstereyim. Kanlı para görevcisi bu. Bakın gösterge.
This Capitale business goes right to the top.
Hepsi diyelim. Tony Foreman.
You know that.
Abi yani bak kanlı para şeyi. Bak. Mesela bunlardan bir sürü var. Şurada var. Joey var. Bu galiba Joey. Şunu ben hiç sevmiyorum. Buna gittim bir kere. Benim sevmedim nerede? Heh. Şurada. Yabancı. Kim bu lan? Neyse boş ver bunu. Bu arada şurada Blackwater'da arkadaşlar. Hikaye modunda burada bir at bulabiliyordunuz. Ama bu online modda olmuyormuş. Ben bunu neden deneyip gördüm yani hiç denemeyin.
You know who Martelli works for?
Yani ne yapacaktım?
If you do, keep your mouth shut.
Görev alacaktım hemen. Alalım. Görevlere bakalım.
Got wind of some work needs doing.
Evet.
Might even find some Capitale along the way. Lord, it must kill those Italian bastards to think of their precious Capitale in the hands of every gutter snipe from here to New Austin.
Ne diyor oğlum ya? Anlamadım dur. Nereye bakıyor bu? Bakın mı? Ne? Şu ritim. Yapalım bunu. Gevşek kapitali için kutuları. Onu başlatalım. Bakayım.
You know, you and me, we ain't the only crooks Martelli's got hunting down Capitale.
Ha burada neyse okuyalım abi.
But here's the trouble with employing thieves to steal from thieves.
Neyse burada boş konuşuyor arkadaşlar. Ben burayı açıyorum.
You're never
Evet. Evet. Oluyor. Evet. Saint Denis rıhtımlarına git diyor. Ne diyor bu? Anlamadık. Saint Denis rıhtım. Bu rıhtım mıymış ya? Ritim diye okudum ben bunu da. Neyse rıhtımlarına gideceğiz herhalde. Ben bunu yaptım. Şu an ah bak annen bak. Bak var ya. Şu anda kendi başıma bela almak istemiyorum. Bak var ya seni bir vururum var ya bak.
Thought you were going that. Well, you ain't so tough after all.
Oğlum nasıl düşürdün lan beni o?
I don't scare easy if that's what you're thinking.
Bak. Şu an bu adamı öldüremiyoruz. Polis sesimize düşünce görev yapamıyoruz. Ben bu adamı çıkışta bulacağım.
Wish whiskey grew on.
Bu adamı var ya. Atını var ya. Neyse atını salalım atını. Biz öyle hayvan düşmanı değiliz. Ama böyle köpeklerin düşmanıyız. Neyse. Alan arasında diyor hırsızı diyor arayın diyor. Arayalım. Hırsızı öldüreceğiz galiba. Çünkü biz hırsız olacağız galiba. Ne diyor? Alan arasında diyor hırsızı diyor arayın diyor. Hırsız arayacağız.
Oh, shit.
Hırsızı bulduk. Vallahi. O.
Abi. Vur vur. Al tamam. Basit abi bu. Bunu bazen çok hızlı alamayanlar var. Niye beni şikayet ediyorsun anlamadım ki yani ben şu an. Yani böyle kötü bir şey mi yaptım oğlum, hırsızı vurdum.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey.
Abi ben karşı tarafa geçeceğim, karşı tarafa. Hemen geç abi. Niye oradan geçmişim? Şimdi arkadaşlar bu görevi uzun sürede bu adamı yakalayamazsınız. Şuraya kadar gidiyor bak. Şuradayız. Şuraya kadar gider ve ayrıca polisler de gelir. Şimdi oraya kadar gidince de sıkıntı oluyor çünkü yani oraya kadar gidene kadar siz yani yetişemiyorsunuz. Yetişirsiniz de hani uzun sürer. Görev çok fena sürer. Sıkıntı oluyor. Ayrıca bu tren de bak. Tren var arada. Bu tren de gidiyor zaten. Birazdan gider. Yani hani bir süresi vardır. Şimdi gidince de ortadan geçemezsiniz. Ölürsünüz yani. Hatta ölür. Ben çok öldüm hatta öyle. Abi kapı çaldım. Tuvalete gittim. Hemen devam edelim abi hiç durdurmadan. Şöyle mikrofonu da ayarlayayım abi. Çok özür dilerim bu kesinti için. Bayağı da süre de gitmiş ya ama biz hallederiz. Sıkıntı yok.
Sıkıntı kardeşim ya.
Amatör değiliz o kadar yani. Bayağıdır oynuyoruz. Şu an yetmiş üç saat çok çok da oynamamışım aslında. Hikaye modu yetmiş saatte bitiyor oyunun zaten. Biz oyunu komple yetmiş üç saat oynamışız. Çok da Allah! Yeter artık ya. Yeter ya.
Şu adam bir kusursun ne olur ya.
Ben git at ya. At da çok sakar at da. Sakat at. <laughs> Çok komik ya.
He? Çok mu komik? Yüzüme
Ah, our thieving friend has seen the error of his ways, yes.
Ha. Hırsız arkadaşımız. Ne diyor bu? Hırsız arkadaşımız diyor. Ne diyor oğlum bu? Neyse rıtımı geçtik abi. Evet. Sözleşmeye geçtik. Bakalım ne kadar verecek. yüz seksen yedi dokuz dolar mı? Bak oğlum. Kendimi burada vururum. Kendimi burada infaz ederim.
Down. You might hurt someone.
Ne diyor bu kadın ya?
Okay, I'll leave. I I'm leaving.
Oğlum biraz da kışkırtak ya, eğlenelim.
Are you doing?
Bakalım.
激死啦！
Dökül paraları.
今次What did I do?
Ay, mierda. I'm not looking for trouble.
I'm not looking for trouble mı?
¿Qué te pasa? Ay, Diosito Santo, me atacan!
Tamam tamam. Arkadaşlar şu an elimde hiçbir şey olmadan bak. Hiçbir şey yok. Hatta tüfekle. Boş ver tüfeği de. Tüfek de arkamızda dursun abi. Ne yapacağım? Bir tane sert görünen bir çete böyle gibi görünen. Bak mesela bu adamlar tehlikeli. Buraya geleceğim, çarpacağım.
Hello.
Bana yumruk atar mı acaba?
Hey, look out.
Atmadı abi. Atıyordu bazen çünkü. At diyeyim. At. Oo, kızların üstüne etti ha. Ortaokulda olan şeylerden aş.
Down, fool.
Oo, ne oluyor burada lan?
You gonna with that? You trying to start something?
Ha, ne yapıyorsun lan? Ne yap?
I'm not gonna take this much longer.
Başlatırsam ne olur lan?
Look, I'm gone.
Başlatırsam ne yaparsın?
I'm leaving.
Ne yaparsın lan?
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslanım.
Bak!
Sen ne yaparsın? Bana bakıyorsun bana. Sen ne bakıyorsun siz? Bak. Beni adamı sinirlendirmeyin ha.
You just keep away from me.
Sen de git.
What in tarnation?
Ben insanları kadınların üstüne edeceğim.
I can't believe this trash.
Sen
Clumsy fool.
ne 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 dedin bana?
Folk ain't got no shame anymore.
Sen bana ne dedin oğlum?
The hell's got your...
Vur bakayım bana hadi.
Leave me be.
Sen vur. Burada sigara içmek yok. Yasak. Sen de gel bakayım. <laughs> Çok hoşuma gidiyor lan.
Serious?
Kim?
You just stay the hell away.
Neyse bu adam iyice şey yaptık artık yani hiçbir şey yapmıyor bu adam belli.
Help me.
Watch it mı? Kardeşim yanlışlıkla çarptım, pardon. Yanlışlıkla. Ha yanlışlıkla yaptım ya vallahi. <laughs> Çok komik. Yanlışlıkla beyler.
Watch yourself.
Beyler yapmazsam ne olur merak ettim de onu merak ettim. Onun için yanlışlıkla böyle birazcık çarpalım. Yanlış, yanlışlıkla çarptığımı bilin. Onun için yani yanlışlıkla çarptım. Kontrolümde değil. Çok hoşuma.
That's enough.
Bana enough mı? Oğlum bak seni var ya.
You regret this yet?
Bak bir. Oğlum. Bak o döverim seni. Bak öyle bir döverim ki. İkisi vuruyor bak, bekle. Bekle, çok merak ettim. Abi dur bekle ama ben bıçak alıyordum şu an. Abi tüm paramı aldılar mı?
Evening.
Ha küfür edeceğim.
Beautiful snow, don't you think?
Don't you think beautiful song falan diyor, diyor. Pardon birader. Pardon. Pardon. Birader sana da pardon. Pardon birader, ne yapıyorsun birader? Abi sen mi vuracaksın bana bak? Ne? Bak oğlum benim yerimde benim ne? Ha? Sarhoş falan mı oldun oğlum, ne yap?
Just some coins to rub?
Lan ben sana kaç lira para vermem lazım? yirmi beş dolar mı alacağım?
Took all my money.
Çalmayayım ya.
You see something up there?
Yemin et lan. Ya sent vereyim ya.
Something look like money?
Buyur buyur. Buyur kardeşim buyur.
Man, oh man.
Allah bereket versin. Allah bereket versin. Biraz daha verelim.
The great earth's
Onur seviyemiz artıyor çünkü şu an.
Um, thoroughly
Eyvallah kardeşim. Teşekkür kardeşim, Allah rahatlık versin. Ben sana bir küfür edeyim öyle gideyim. Dalga sallayayım hadi gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
blind Rotten sons of bitches.
Oğlum kime diyorsun sen onu bak, bana mı diyorsun bak. Abi birazcık insanları kışkırtalım. Mesela bu herif bana tam yumruk atacak gibi duruyor. Bana yumruk atarsan çok fena yaparım seni. Bir adam vuracağım abi, bu adam bana tam yumruk atar.
Excuse me.
Ee, yanlışlıkla attım birader, pardon. Birader yanlışlıkla attım da burada sigara içemezsin, farkını bilmiyor musun? <laughs> Çok komik. Ay abo. Aa, bana vuracak şimdi. Oğlum bak döverim seni bak. Döverim seni abi. Hemen devam ediyorum. Şunu abi ya ihtiyar bu ya, boş ver bunu. Buna çarpalım. Pardon. Ne yapacağız? Bana vuracaksın.
Damn fool!
Full mu? Oğlum bak döverim ben.
What the hell is your pro- That all you got?
Döverim seni ha. Ne oğlum bak döverim seni.
You're a dead son of a bitch!
Let, let's all just take it easy.
Döverim ha seni. Adamı böyle yaparlar ha. Sen kim tanık o? O kötü köpek.
Damn lunatic.
Gel bakayım buraya gel. İhtiyar mı ne bu? Bakayım ne ihtiyar oğlum bu? Döv. Tamam. Öldürme buraya, bayılt. Tamam mı? Bayılt bayılt. Öyle dursun. Ayrıca siz kimsiniz beyler? Beyler değil, iki çift.
Doggone it! Stars above, what a dimwit you are!
Tamam size ben şöyle vursam ne yaparsın? Bana mı vuracaksın sen? Şimdi bak. Benim bıçağım nerede?
Oh, heavens! It's time I go fetch the law.
Bak. Ya çok kötü vurduk adama.
Where's the law at?
Sálvame Dios. ¿Pero qué haces? ¡Madre, no!
Ben bunu nasıl esir alıyordum ya?
Blasted fool!
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Darn it.
Öğrettin lan. Oğlum acıya dayanamadım lan. Lan oğlum ya. Üzüldüm lan. Oğlumsuz onur mu? Onur lan. Lan onur gidiyor lan. Al abi bunu.
For much longer.
Abi al. Hadi oğlum. Abi benim hemen bir tane iyileştirici almam lazım. Lan bitmedi kardeşim ya. Beni hapse at ya. Al. At beni hapse hadi. yedi sent mi? Oğlum dilenciye bile yedi sent vermiyorlar. Oğlum bak. Beni sinirlendirmeyin.
Bir test yapacağım. Ne kadar bana polis gönderebilirler merak ediyorum. Şu an merak ediyorum bunu. Neyse abi şu polisleri de keselim, videoyu bitirelim, bayağı da olmuş. Abi sen in buraya. Abi bunları alalım. Ve bitirelim abi. Sonsuza kadar öldürelim ki ne? Abi bunu da öldürelim.
You'll regret getting on the wrong side. The hell you think you're doing?
Kaç. Dönelim abi, gidelim burada. Bu ne lan? Git abi git git. Mezarlığa girdim abi. E, beni eziyor bu galiba bu. Abi. Evet. Dur be abi, şu müzik gitsin artık. Videoyu bitirmek istiyorum. Evet. Beni dinleyin. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Bana da iyi günler. Allah'a emanet. Görüşürüz.